Söz Taraftar'da programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin deplasmanda Avusturya Wien'e konuk olacağı karşılaşma öncesinde biz de Kadıköy'deyiz. Sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini alacağız. Fenerbahçe'miz Avusturya Wien'le karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
2-1 olur. Arda atar, bir de Valencia.
Senin tahminini de alabilir miyiz?
2-0 olur. Bence Valencia atar, Ferdi de.
Her zaman her yerde Fenerbahçe.
Fenerbahçe'miz deplasmanda Avusturya Wien'e konuk olacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Vallahi 2-0 alırız. Bir tane Arda atar. Bir tane de yine Joshua atar.
Yeni teknik direktörümüz, yeni transferlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Joshua King dediniz, o da yeni transferlerimiz arasında.
Yeni transferlerin hepsi çok güzel ve genç. O iyi, hoşumuza gidiyor genç olanları almaları.
Takım yavaş yavaş oturuyor zaten. Hepsi teker teker oynamaya, düzenli oturmaya başlayacak inşallah.
İnşallah bizim temennimiz de o.
Merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe'miz Avusturya Wien'le karşılaşıyor. Neler söylemek istersiniz? Sizce maçın skoru ne olur?
Ben Fenerbahçe'nin rahat kazanacağını düşünüyorum. Bence 2-0 kazanacak. Golleri Rossi ve Serdar Dursun atacak bence.
Sizlerin tahminini de alabilir miyim?
Ben 1-0 biteceğini düşünüyorum. Gol tahminim yok.
2-1 benim de tahminim yok.
Ben 2-1 diyorum. Bir Valencia, bir de Emre Mor atar diye düşünüyorum.
İnşallah kazanırız. Skor tahmini yapayım. 2-1 alırız. Emre Mor atar ilk golü. Bir de Arda Güler'imiz oynasa, bir de o gülsek, bir de Arda Güler atar. Ne diyeyim? İnşallah Fenerbahçe bu sene şampiyon olur. Bunu kaydedin. Bu sene biz şampiyonuz.
2-0 yeneceğiz. Golleri de Valencia ile King atacak. İnşallah.
Fanatik bir baba oğulla birlikteyiz. Elinde de Fenerium poşetini görüyorum. Formanı almışsın. Çubukluyu mu tercih ettin?
Aynen, Çubuklu.
Çubuklu'yu aldı çünkü onu tercih etti. Çok güzel bu sene. Beğendik. Takım
Çubuklu vazgeçilmezimiz.
vazgeçilmez ve her sene desteğimiz devam etmekte gördüğünüz gibi. İnşallah bu sene şampiyonluğa ulaşacağız.
Umarım şampiyonlukta da bu formayı giyiyor olursun. Çok güzel forma. Çok da yakışacağını düşünüyorum. Size sormak istiyorum aynı zamanda Fenerbahçe'miz Avusturya Viyana konuk olacak. Sence maçın skoru ne olur?
3-0.
Kimlerden gol bekliyorsun diye sorsam?
Serdar Dursun, Emre Mor ve iki gol Serdar Dursun, bir Emre Mor.
Sizin tahminlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki tur bizim olsun, öncelikle dileğimiz o. 2-0 olsun, temiz olsun, bizim olsun. Serdar Dursun ve ne diyelim, bir de Ozai'den sürpriz gol gelsin diyelim.
İnşallah. Sormak istiyorum. Nereden geliyorsunuz bu arada?
Biz Almanya'dan geliyoruz, Hannover. Buradan herkese selamlar. Bütün Fenerbahçeli kardeşlerime. Her zamanki gibi desteklemeye geldik. Şartlar ne olursa olsun Fenerbahçe için kalbimiz atıyor. Durum bu.
Fenerbahçe'miz Avusturya Viyana konuk olacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence 2-0, goller Valencia ile Rossi.
Ben 3-1 derim. Gol Serdar Dursun, Valencia, bir de Miha Zajc.
Nereden geliyorsunuz?
Biz Azerbaycan'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Çok hoş bulduk. Yani inşallah yeneriz. Sezon sonunda şampiyonlukla bitiririz inşallah.
Fenerbahçe'miz Avusturya Viyana konuk olacak. Sizce maç kaç kaç biter?
2-0 Fener alır diye düşünüyorum.
Kimden gol bekliyorsunuz?
Bir tane Valencia'dan, bir tane de Arda'dan bekliyorum.
Ben 2-1 diyorum. Serdar Dursun iki tane atar.
Kadıköy'de esnafımızla birlikteyiz. Kolay gelsin. Az önce gördüm hemen Fenerbahçe bayrağınızı astınız. Size de sormadan geçmek istemiyorum. Fenerbahçe'miz Avusturya Viyen'le karşılaşacak. Sizce maç kaç kaç biter?
Valla maç 2-0 veya 3-1 gibi içimden geçiyor. Goller Serdar Dursun'dan bekliyorum. Valencia ve bir de Arda Güler'den olursa süper olur.
Fenerbahçe'miz Avusturya Viyana konuk olacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence maçın skoru 2-1 Fenerbahçe'miz alır.
Sizce yeni transferlerimiz nasıl? Memnun musunuz? Nasıl bir sezon bekliyor bize?
Memnunum. Umarım bu sene şampiyon olacağız.
Bence Fenerbahçe yener ya. Arda Güler bir iki gol falan atarsak kurtarırız bence oradan.
Fenerbahçe'miz Avusturya Viyana konuk olacak. Sizce maç kaç kaç biter?
Bence 2-0. Gollerde Valencia'dan gelir. Sonra Serdar girer 2'yi atar.
Bence Fenerbahçe 2, Avusturya karşı rakip 1 diyorum. 2-1 alırız diyorum. Yani öyle.
Kimlerden bekliyorsunuz iki golü?
Vallahi iki golü bir Arda Güler'den bekliyorum. Birinci golü, ikinci golü. İlk golü de Rossi'den bekliyorum. İkinci gol artı 45'te gelir. Birinci golde erken atarız gibime geliyor. 37 diyorum, Kastamonu plaka. Teşekkür ederim.
Maç 3-1 biter. Fenerbahçe 3-1 yener. Golleri de Valencia atar.
2-1 olur. İrfan Can Kahveci atar.
Transferlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Aynı zamanda dünyaca ünlü bir teknik direktörle birlikteyiz.
Tabii Jorge Jesus'dan çok güzel şeyler bekliyoruz. Yani Avrupa'da bilinmiş bir teknik direktör. İnşallah bu sene bizi şampiyon yapar. Öyle bir gidişat da var, olacak. Kadro daha yeni yeni oturuyor.
Son olarak da sormak istiyorum. Siz stada geliyor musunuz? Buradaki maçları izliyor musunuz?
Tabii izlemek olur muyum? Yani kombine bile aldım. Her maça da gidiyorum. Hani işim oldukça. Hani her zaman da gitmeye devam edeceğiz yani. Fenerbahçe'miz için her şeyi yaparız yani. Tek dileğimiz şampiyon olmak.
Fenerbahçe'miz Avusturya Viyana konuk olacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Maçın skoru yüksek ihtimalle 3-0 ya da 3-1 gibi olacak diye düşünüyorum. Golleri de Emre Mor'dan bekliyorum, bir de Attila Szalai'dan bekliyorum. Emre Mor'dan 2 gol bekliyorum. Çok rahat bir şekilde kazanacağız.
Bu sezondan beklentiniz nedir?
Çok rahat bir şekilde alacağız. Bu sene şampiyonuz.
Merhabalar, Fenerbahçe'miz Perşembe günü Avusturya'ya konuk olacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Fenerbahçe alacak büyük bir ihtimal. 2-0 inşallah. Net bir skorla.
Golleri kimlerden bekliyorsunuz?
Joshua King bir açılış yapar inşallah.
Bir de Serdar Dursun.
İnşallah oğullarınızla birliktesiniz. Onlara da küçüklükten Fenerbahçe aşkını aşılıyorsunuz. Üzerlerinde Fenerbahçe tişörtleri var. Çok güzel tişörtler.
Karabük'ten geliyoruz buraya. Hem stadımızı görelim dedik hem Fenerium'da alışverişlerimizi yaptık. İnşallah başarılı bir şekilde bu sene şampiyon olacağız Cumhuriyetimizin 100. yılında.
İnşallah dediğiniz gibi Cumhuriyetimizin 100. yılında şampiyonluk bizim olacak. Tişörtün de çok güzel. Stadımızı beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
2-0 Fenerbahçe yener.
Kimler atar o iki golü sence?
Lincoln atar. Bir de Arda Güler.
Evet sevgili izleyenler, SözTaraftarda programının sonuna geldik. Fenerbahçe'mizin Avusturya Wien'e konuk olacağı karşılaşma öncesinde sizler için Kadıköy'de taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini aldık. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.